Bugün sizlerle beraber harika bir oyunla geldim. Adını unuttum şimdi. Ah, yukarıda yazıyor. LOL Hoy Boy. Artık çok İngilizce yazıyor ya. Neyse arkadaşlar, gidelim. Ben bunu bayağı bir oynadım. Piksel bir oyun. Ama efsane bir oyun. Piksel yapması bayağı zor ama iyi bir oyun oluyor piksel. Evet arkadaşlar, girdik. Tamam, şimdi hemen böyle bir göz atalım. İlk önce sizlerle. Böyle adamlar bir şeyler istiyor, bir şeyler kovalıyor. Mapir ne ya? Bu ne amine? Oyun oynuyor. Neyse. Böyle bak, böyle ateş edebiliyorsunuz. Böyle de bum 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 yapabiliyorsunuz. Neyse, ben bir savaşa gideyim. Bir de evcil petimiz var. Ben almadım. O direkt verdi bana. O da saldırıyor. Neyse arkadaşlar, gidelim. Karı delik mi ya? Ortam belli değil. Hiçbir şey. Bu arada arkadaşlar, yorumun altına oyunun adını yazın. Biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar hiç yorum yazmayı unutmayın. Aha. Vay, çok iyi ya. Oyun bayağı bir iyi. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Play Store, Google Play'den indirebilirsiniz. Çok iyi bir oyun. Bu ne? Üste gitmemizi söylüyor. Bakalım. Bu da ne? Çok acayip. Allah Akbar. Du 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 du. Du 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 du. Uhu. Silah değiştirme de var. Kutulardan silah da çıkabiliyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi ya bayağı. Tamam arkadaşlar, bunları hallettik. Geri mi dönmemiz gerekiyor acaba? Yok, şuraya gitmemiz gerekiyor sanırım. Bu ne? Hala. Ah. Seni kurtardım. Ne verdi? İksir verdi. Aa, can güçlendirme verdi. İyi iyi. Bu da ne acaba ya? Çok merak ediyorum.
En üstte gitmemizi istiyor. Biz de üstteyiz. Burada bir şey mi var acaba? Çok merak ediyorum ya. Şurada bir şey var sanırım. Dur. Aa, dur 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 dur. Biz buraya daha yeni gelmişiz. Burada kalmışız biz. Bu arada evcil petim ölecek biraz. Onu da vuruyorlar arkadaşlar. Ama burada dikenler var. Biz buradan gidelim. Al portal. Beş. Gittik. Aa, bu ne? Ben bunu istiyorum. Evet, iyi. Tekrardan başladık. Çok iyi bir oyun. Hadi bakalım. Evet, harika. Heh, arkadaşlar. Girdik. Oo, burada büyük bir şey var. Oraya gitmemizi söylüyor. <laughs> Kanka. Böyle bir şey mi olur ya? Bomba atıyor. Tek silahımız bu mu? Silahımı atmışım ben ya. Oo, işler karıştı. Bir de zehir atıyor benimki. Oğlum yine mi? Sen düştün be. Ya bu nedir kardeşim? Onu içmeyecek miydik? Hain dondanlar. Ama neyse, ben yine de aldım. Yukarı mı? Bunu nereye gösteriyor?
Evet arkadaşlar, tekrardan girdik. Yani başardık. Pet. Petim zaten hiçbir işe yaramıyor. Ama ben yine de alacağım. Tek yaptığı geziyor. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de kazanalım. Videoyu kapatacağım. Çok dersim var çünkü. Uuu, zehir. Hep zehir de atıyorum. Ben yine öldüm. Ama iyiydim. Uuu. Buraya kadar gitmiş miyim be? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı. Hala diyorum. Unutmayın yazmayı ve bay bay.